Yılmaz Vural YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ne güzel oldu, hoş geldiniz.
İyi bir enerjiyle girelim.
Girelim girelim vallahi girelim.
Milletin gardı düştü zaten.
Bekliyorlar da videolarımızı.
Burada bekliyorlar hangi hakem hangi hata yapıyor diye.
Hemen verdin tüyoyu.
Ama sana ben bir şey söyleyeyim. Ben Orçun'dan rica ettim. Bizim Türk hakemleri hatalarını gösterme dedim. Allah'tan dışarıdaki maçların hakemleri dedikodu olmaz bari. Devam et. Yalnız bizim Türk hakemleri mi yapıyor? Göreceğiz onların da ne yaptığını.
Hadi izle. Onlara bip.
Yani göreceğiz.
<laughs>
Bip. Başladık. Bir mi? Evet.
Of of of. Neydi bu?
Dur bakalım, sayılmayabilir de. Offside diyor. Şimdi tabii arkadan geldi, offside pozisyonu var. Topun en son önden oynandığı anda iki kişinin olması lazım.
Hı hı.
Rakipten. Yani bir hata yapmış yine hakem kardeşimiz. Efendi olalım biraz.
Evet, çok efendi devam ettik.
Lütfen. Lütfen. <laughs> Lütfen bakalım. Evet. O ne ya? Şimdi hiçbir şey vermediyse bunu.
Gitti burası.
Yok bir şey mi diyor. Ameliyatı yaptı.
Of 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 of.
Açık kalp ameliyatı. Şimdi <laughs> Erman aklıma geldi. Açık kalp ameliyatı yaptı. Abi böyle olur mu?
<laughs> Evet, değil mi yorum yaparken?
Ve adamın bak kalbim gitti diyor.
Sence kırmızı kart mıydı?
Kalbim gitti diyor. Döndü tillahı, tillahı. Vermedi, sarı verdi.
Hmm.
Niye? Çünkü adam Barcelona mı? Kim o? Bir dakika göremedim.
Evet, bunu alıyorum birazcık geriye.
Şimdi evet devam et. Al canım.
Hı.
Oyna.
Oynat Dilekçiyim. Oynat Burcum vardır.
Oynat, oynat Uğur'cum.
<laughs> Eline çarptı.
Orada bir dokundu.
Hı hı.
Babanın umurunda değil.
Hak,
Babanın umurunda değil.
bu hakikaten burada ne var?
Evet, offside var.
Hı.
Evet, offside. Devam mı? Devam ettirmiş galiba. Gol olmuş ve bu golü vermiş hakem.
Hı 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 hı.
O zaman var mar yok muydu? Burada ne oldu? Aa, kimse var mı orada?
Yok, hayır. Aa, penaltı vermiş o pozisyonu.
Aa, kırmızı kart. O ne demek? Niye?
Aa, hem de Ronaldo'ya.
Niye kırmızı kart gösterdi?
Alayım mı bir daha?
Penaltıya.
Hah, geldi görüntü. Ha, kafasını elledi. Bak bak. Kafasını sevdi diye.
Vurdu diye düşündü galiba, değil mi?
Artık temas etti diyedir bence.
Dur bakalım. Burada.
Ha, el var.
Oba. Evet. Gol verdi buna.
Bak bak. Bir de söylüyor el var diye. Hakikaten bunlarda var yok mu? Eski belki. Muhtemelen evet. Çünkü çok net gözüküyor. Offside var. Orçun fotoğraf. Çekecek mi? Sen.
<laughs>
Söylemeyeceğim neye güldüğümüzü. Bence bunları da izleyelim. Yılmaz abi çok keyifli görünmüyor mu?
Baba.
Eyvah eyvah.
Ama yani <laughs> şu bakışa hak vereceksin yani.
Ama gözünü kapatmış. Efendi çocukmuş <laughs> vakti. Arkadaşlar orada o video tekrar çıkar mı bilmiyorum ama kadın hakem eğilmiş.
<laughs> Ya hakikaten bu çok önemli şeyler. Hep uluslararası müsabakalar bunlar bazıları.
Hı hı.
Öyle sanıyorum.
Hı hı, evet evet.
Ve dolayısıyla hakem burada fakat buna rağmen mesela bizde olsa bir kıyamet kopar. Orada da itiraz edilmiyor değil ama belli bir ölçü sonra bırakılıyor. Artık kabulleniliyor yani.
Oradaki sistemde evet hakemlere hani onların önüne geçip şey davranamıyorlar değil mi?
Ya ne zaman bir böyle güzelliklere bir tane örnek göstereceksek İngiltere Ligi. 2 milyar küsür insan satılan bir lig bu.
Hı hı.
Gözlensin diye. Ama bizim ligimiz kimse izlemiyor ya. Kimseye pazarlayamıyoruz. Yani şöyle oynanmış maçları hani görüyoruz Hollanda, İspanya, işte bütün Avrupa liglerini.
Hı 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 hı.
Bizim ligimizi bir televizyonda görmüyorum. Bilmiyorum Azeri kardeşlerimiz alıp seyrediyorlar mı? Yani neden? Çünkü şu. Maçlar 90 dakika gözükür ama 60 dakikaya yakın oynanır.
Hı hı. Hı hı.
30 dakikası bunun top dışarıda, içeride hakem kalktı düştü falan filan. Bizde 53 dakika. Düşünebiliyor musun ya? 45 dakikalık bir oyunun kaç dakikası? 45 dakika, 50 dakika, 90 dakika oluyor.
Hı hı.
Hemen hemen 40 dakikası top oyunda yok ya. Lan bu parayı veriyorum ben. 95, 90 dakika maç seyredeyim diye kardeşim yani. <laughs> Oynamıyoruz 40 dakikasını. Yat kalkma, hakem konusu. Yani bir uygulama var ortada. Mesela sen İngiltere Ligi'ne maç bittikten sonra hakem hakkında bir demeç vereceksin.
Hı hı.
Adamı oyarlar.
Hadi ya.
Tabii ya, ceza verirler. Bizde abi yarım saat hakem anlatılıyor.
Bizde direkt hem şey maç öncesinde ayar vermek için haklı oldukları taraflar var.
Yaptı. Anlatılıyor. Haksızlar mı? Haklılar.
Evet evet.
Yapıyorlar yani. Böyle muhabbet edilecek kadar hata yapıyorlar. Ciddi hatalar yapıyorlar. Yani bu ligi kim seyreder ya? Kimse seyretmez ha.
Ama bak kendi söylüyorsun. Orada konuşulmuyor.
Oyuncunun o alakı yok. Yatıyor yere kalkıyor. 1-0 önde aman. Ya yapma kardeşim. Buraya millet bir gösteri seyretme geliyor.
Dakika geçsin falan.
Sizin yerde yatmanızı değil. Biraz adam olun ya. Dürüst olun. Ama Öyle bir lig ki ne yapsın antrenör, ne yapsın yönetici, kaybedersen hepsinin başı belaya giriyor.
Hı hı.
Bu kadar kayba toleranssız bir lig olamaz. Kaçıncı hafta oldu? Ondan fazla antrenör gitti mi?
Gitti.
10 gitti.
11 gitti.
11 antrenörün ayrıldığı bir lig bu ya. Ne yapsın? Herkes birbirine saldırıyor bu sefer.
Hı.
Sen yaptı, o yaptı, bu yaptı.
Yok hakem, yok en son antrenör.
Kendini kurtarmak için yani bu kadar sonuca dayalı, bu kadar eğer birkaç maç üst üste kaybedersen gittiğin bir ligde de bunlar olur abi.
Ondan sonra yönetim
Olmaz mı yani?
diyoruz. Olur olur.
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 Onun için üzülmeyin hakem kardeşlerim. Merak etmeyin, sizin yaptığınız hataları, yakın hataları bu yabancılar da yapmıyor değil. En kralı. Ama niyet meselesi bu. Niyeti iyi olduktan sonra sanırım oradaki farkımız, aramızdaki farkı sizi niyetinizi kötü diye görüyorlar. Onların niyetlerinde iyi olduğunu düşünüyorlar galiba.
Hı hı hı.
Yani başka bir şeyi ben anlamıyorum yani.
Muhtemelen onu düşünüyorum ben de.
Onun için merak etmeyin. Bu iş düzelecek ama bir noktaya geldi, patlayacak bir noktada. İşte biz görür müyüz? Burada kişilerin değişmesiyle mesela Merkez Hakem Kurulu gitti, bir kardeşimiz geldi.
Yeni bir düzen. Hı hı.
Herkes şunun farkında. Sistemi değiştirmemiz lazım. Yani bu seçilme sistemi, özerkleşmesi bunlar hiç gündeme gelmiyor. Bırakın insanlara huzur verin ya. Bir oyun oynanıyor alt tarafı. Bunu doğru yaparsan kazan kardeşim. Bunun dışında her şey mübahtır mantığı artık yemiyor kimse bunu. Hadi bakalım, Allah sonunuzu hayır etsin.
Ay, güzel kapattı yine ha böyle. Yılmaz Vural kapanışı diye de bir şey var ha.
Yani racon keselim abi. Allah sonunuzu hayır etsin.
<laughs>
Siz hayır edemiyorsunuz kendi kendinize. Kurban olumun Allah'ın müdahalesi gerekiyor burada. Yapmayın kardeşim. Adam gibi yapın. Artık Türkiye Ligi şu anda 20 sene 19, ondan sonra 18'e düşüyor. Niye 21 oldu? Bunun cevabını kim gelecek onu da bilemiyorum. Niye 20 olmayacaksa 21 yaptığınızda şimdi tekrar 18'e dönüyorsunuz? Dalga mı geçiyorsunuz milletle? Bunlar düşünülerek yapılmıyor mu? Günümü kurtarmak adına bunlar yapılıyor. Birileri sussun, etsin, birileri bir şeyleri mi dikte edip yaptırıyor size? Olmaz. Kimse aptal değil. Herkes neden niçin çok iyi biliyor ama üstüne vazife değil diye konuşmuyor galiba. Ama bizler az da olsa söylüyoruz bir şeyler. Bilmiyorum, mesajı alması gerekenler alıyor mu? Öpüyorum hepinizi.
Ben de öpüyorum.
Biraz asık suratla yapalım.
Tamam.
Öpüyorum hepinizi.
Hadi. <laughs> Hoşça kalın.
Hoşçakalın.